Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal AYT Matematik Soru Bankası çözümlerine devam ediyoruz. Polinomlar konusunda test 3'e, yani polinomların işlemler kısmına geldik. Şöyle bilgi notumuzu anlatacağız. Sorulara dikkatini kaymasın. Zaten onları işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar uzun uzun şey yapmayalım. Şurada tanımlara gerek yok. Neden? Polinomlarda sen şunu bil. Bak dikkat edeceksin. Toplama, çıkarma yaparken çarpma ve bölmeyi demiyoruz. Onları soru üzerine daha anlatırız. Ne olacak? Dereceleri aynı olanları kendi arasında işlem yapıyorsun. Atıyorum x küp artı x kare var. 2x kare artı 2x küp var. 2x küp ne? X küpü dereceler aynı olduğu için toplarsın 3x küp dersin. 2x karenin 1x kareyi topladın 3x kare dersin. X küp ne x kareyi bir işleme sokamazsın. Peki bir polinomun derecesi var n. Diğerininki de m. Bu polinomların çarparsan derecelerini toplarsın. Neden? Şöyle düşünüyorum. Px polinomu ikinci dereceden bir de polinom olsun x kare. Qx de üçüncü dereceden olsun. Derecede en büyük terimler bakılır. Yani şunun yanında başka bir şey olmuş olmamış önemli değil. En büyüğü buysa buna bakılır. Bununla bunu çarptığını düşün. Üstler toplanır x üzeri 5 ya. İşte derece buradan gelir. Tamam. Peki bir polinomun kuvveti alındığında derecesi de o kuvvet kadar katlanır. Peki bunları geçelim arkadaşlar. Burada uzun uzun yapmak istemiyorum. Toplamda iki farklı polinom dereceleri farklı diyelim. Bak birininki diğerinden farklı. Toplam ve farkında büyük olan hangisi onun derecesi kabul edilir. Toplam polinomunun ya da fark polinomunun, tamam mı? Burada mantığını bunların anlatacağız. Uzun uzun girmek istemiyorum. Çünkü orada daha güzel anlatacağım. Bu şeylere gerek kalmadı. Ekstra tanımlara gerek kalmadı. Bismillah, birinci soru. Sorular için de bismillah. Bana diyor ki polinomları veriliyor. Bu ifadeye göre falan fişmegen ifadesinin eksiği nedir? Şimdi Px'i yazalım. X kare artı 4x artı 1 eksi Qx'in kendisini de yazalım. Eksi 2x küp artı 3x kare eksi x eksi 1 eşitmiş şuna. Bir daha ekstra ekstra yazmak istemiyorum. Şimdi x üzeri 4 artı 4 x artı 1. Bunun önünde eksi olduğu için içeridekilerin hepsinin işareti terse dönecek. Eksi 2x küp artı 2x küp 3x kare eksi 3x kare artı eksi x artı x eksi 1 artı 1'e döndü. Şimdi ne yapıyorduk? En büyük derecelilerden başlayalım. Tek tek görmesi kolay olsun. X üzeri 4 var. Bir tane bu var. Tamam, yazarım. Başka yok. X küp bir tane var. 2x küp yani x küp 2 bir tane var. X kareli a bir tane var. Eksi 3x kare. X'li birden fazla var. Dereceleri 1 olduğu için toplarım. 4x 1x daha 5x. Başka da 1 1 daha 2 kaldı. Hepsini düzenledim. Neye eşitmiş? Buraya.
Ax küp artı bx kare artı cx artı d eşit olduğunu da görüyorum. Ne demişti? Polinomlarda eşitlik vardır arkadaşlar. Tamam. Ha özür dilerim. Şurada bir hata yapmışım. Çok özür dilerim. Şurası x kareymiş arkadaşlar. Şuraya x kare yazdım. Şuraya x üzeri 4 demişim. Onları silelim. O zaman şu işlemleri bir düzgün yapalım. Özür diliyorum takılma için. Hemen saniyelerde yaparız. Sıkıntı yok. Px'i yazdım. Tamam, aynen çıkartırım. Qx'in önünde eksi olduğu için hepsinin işareti değişir. Tekrar özür diliyorum takılma için. Artı x artı 1. X küplü tek bu var. 2x küp. X kareli 2 tane var. Eksi 3x kare 1x kare daha. Üstte önlerini toplarım. Eksi 2x kare. 4x 1x daha 5x 1 1 daha 2. Bu neye eşitmiş? Ax küp artı bx kare artı cx artı d'ye eşit olduğunu ben görüyorum. Eşitlik var demiştik. Polinomların eşitliğinde bu eşit, tamam. O zaman x küpün katsayısı burada neyse burada da aynısı olacak. O zaman ne derim? A'nın 2 olduğunu görürüm. Peki. X karenin katsayısı burada b ise ve eşitlik varsa ki var. Buradaki x karenin katsayısı da aynı olmalı. Yani şurası da b olmalı. Kısaca b eksi 2 olmalı. Burada x'in katsayısı 5 ise burada da 5 olmalı. Yani c 5 olmalı. Sabit x'e bağlı olmayan burada 2 ise burada da 2 olmalı. Yani d 2 olmalı. Bak sırayla b. B eksi 2 idi. Eksi a. A 2 idi. Eksi a eksi 2 olur. D artı 2. Eksi c. C 5'te eksi c de eksi 5 olur. Bu bunu götürür. Eksi 2 eksi 5 daha eksi 7 benim aradığım cevap olarak bulunuyor arkadaşlar. Denizli. Peki. <clears throat> Ne yapalım? Arkadaşlar bu sana şu ikisinin çarpımı şu polinoma eşitmiş. Sana bir şey hatırlattı mı? Bu yan yana yazayım belki hatırlarsın. Çarpıyorsun bununla bunu. Bir düşün. Şunu göreceksin. X'in karesi, x'in kübü artı 2'nin kübüdür bu arkadaşlar. İki küp toplamının açılımıdır bu. Değil mi? O zaman bu ne demektir? X küp artı 8 bu. Yazalım neye eşitmiş? Ax küp artı bx kare artı cx artı d. Eşitlik var mı? Var. Burada x küpün katsayısı neyse burada da aynı olmalı. Katsayısı zaten burada yazmasa da biliyoruz ki 1. A 1. X kare yok. Yok olmaması için B 0 olmalı. C de 0 olmalı. X yok çünkü. Sabit x'e bağlı olmayan burada neyse burada da aynı olması lazım. D de buradan 8. A artı D'nin toplamını soruyor. Bu da 9 olarak karşıma çıkıyor. Denizli. Hemen gelelim. 3.
Çarpımı yapıldığında x üzeri 4'lü terimin katsayısı. Arkadaşlar x üzeri 4'lü terim nasıl olur? X üzeri 4 çarpı sabit bir sayı. 2 tane x üzeri 4 gibi düşün. Ya da x küplü bir de x'li bir şey yapacaksın, üstler toplamı. Ya da x kareyle x. Tamam. Başlıyorum. Burada x küplü bir şeyi dağıtacağım ya. X'li bir şeyine çarparsam x üzeri 4 gelir. Ne olacak? 2x küple x'i çarptım mı ne olacak? 2x üzeri 4. Şimdi bunu yaptık. Diğerlerinden gelmez 4. Ax kare. X kareli bir şeyine çarpayım ki üstte 4 olsun. Bunu da çarparım. Ax karenin eksi 4x kareyi çarptım mı? Eksi 4ax kare. X'li bir şeyde x küple çarpacağım ki kuvveti 4 olan bir terim gelsin. Yani x üzeri 4. Bunu da bunu çarpmam lazım. Çarptığımda eksi x üzeri 4. X üzeri 4 parantezine alırsam 2 eksi 4a eksi 1. Düzenleyeyim. X üzeri 4 çarpı 1 eksi 4a. X üzeri 4'lü terimi katsayısını soruyor. Katsayı buydu. 1 eksi 4a. Neye eşitmiş? Eksi 3'e. Bunu buraya, bunu da buraya atarsam bura 4 eşittir 4a'dan a değerim 1 olarak bulunur. Denizli. Şimdi polinom derecesiyle ilgili işlemlerde şunu bileceksin. Polinomun en küçük terimiyle senin işin var. Yanına eklemeler, çıkarmalarla yok. Şu içeriye bakıyorum. Burada ne? X küplü bir şey var. Yanındaki sabit sayı beni ilgilendirmiyor. Bunu kaldır. Buna bakıyorum. Bu içerisinden büyüğü x derece olarak sabit sayıyı kaldır. Diğerlerinin işin yok senin. Tamam mı? Hep böyle. Önündeki şöyle 2x karede olsaydı olmazdı. Tamam mı? Onu da silecektin. Üstünde bir şey değişmiş mi değişmemiş mi ona bakarsın. X karenin karesi x üzeri 4. X üzeri 4 çarpı x kare. Bunların üstlerini topladım. X üzeri 10 olur. Gerisinin benim için bir önemi yok. En büyük dereceli terimin derecesi polinomun derecesidir. Bu da 10 olarak bulunur. Aynı mantık derecelerde bir sayıya bölmenin bir önemi yok arkadaşlar. Bunu bilin. Çarpmanın da bir önemi yok. Kuvvet değişiyor mu? Değişiyor. Ona bakalım. Burada önemi yok. Bak bu öndeki 2'nin bir önemi yok. Kaldır. Kafanı yorma. Peki. X kare. Bak Px'in derecesini bilmiyorum ben. Qx'in de bilmiyorum. Px'in en büyük dereceli terimi yani en büyük dereceli terimi ifadesi x üzeri a olsun. Bu da x üzeri b olsun. A gibi olmadı. Şöyle a yapalım. Şimdi bak. Ne diyor? X kare ile Px çarptığımı derecesi 6 çıkıyormuş. X kare Px'in dereceyle ilgilendiğim için en büyük terimini alıyorum. X üzeri 6. Bunun tabanları çarpılınca tabanlar hangisi o üstleri toplarım. Polinomun derecesi neymiş? A artı 2'ymiş. Derece zaten verilmiş. Derece 6'ymış. A nedir? 4. Yani A 4 ise Px'in derecesi 4. Der Px diyelim. Şöyle yapalım. X üzeri 4. Devamı önemli değil.
Peki aşağı kısma gelelim. X kare. Bak x'in x polinomunun pardon px polinomunun derecesi 4'tü. Karesi de alınca üstün üstü çarpılır. X üzeri 8. Çarpı qx'in kendisi. Topladığımı dereceleri 10 oluyormuş. Bak dereceleri 10. Yani x üzeri 10'lu bir şey oluyor. O zaman B2 olmalı değil mi? O zaman diyeceğim ki del qx, qx'in derecesi de 2. X kareli bir şey. Bunların farkını al diyor. Farkların derecesinde ne yapıyorduk? Biz büyük olanı derece olarak kabul ediyorduk. Yani bu polinomun derecesi ne olarak karşımıza çıkıyor? 4 olarak. Denizli. Bilgi notlarına devam. Şimdi bu bilgi notunda bize ne diyor bakalım. Bir fonksiyon polinomda katsayılar toplamı nasıl bulunur? Değişken içeride neyse onun yerine 1 yazılarak bulunur. 0 yazılarak sabit terim bulunur. Çift derecelerinin katsayıları toplamı tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı. Yani şöyle düşün. X küp artı 3x kare artı 7x artı 1. Bunların dereceleri tek bak. Bunun da tek, bunun da tek. Bunun çift, bunun da çarpı x üzeri 0'dan dolayı çift. Çift derecelerin katsayıları toplamını bulmak için P1, P-1 topla, bul yani bunları topla 2'ye böl. Burada da P1 bul. Tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını sorarsa bunları bul. Farkını al 2'ye böl. Tek aradaki fark o diyebiliyoruz. Peki buradaki bilgimizi kullanalım burada şimdi. Bakalım. Px polinomunun katsayılar toplamı 9 olduğuna göre sabit terim nedir? Katsayılar toplamı x yerine 1 yazılarak bulunur. 1'in 4. kuvveti 1, eksi 2 artı 1 artı k. Katsayılar toplamını verir. Bu da 9'muş. 1, 2 bunu götürdü. K 9 oldu. Tamam mı? Şu K'yı şöyle kaldırırım. Yerine 9 yazabiliyorum. Peki. Bu polinomun sabit terimi. Sabit terim x yerine değişken neyse onun yerine 0 yazılarak bulunur. 0 yazdım. Çırt çırt çırt. Sabit terimin ne olduğunu çıkıyor ortaya? 9. Edirne. Şimdi sana px polinomunun katsayısı px polinomunun şeyi demediği sürece onu anlayamazsın. Bana demiş ki bak bu polinomun sabit terimi. Px'in dememiş. P2x artı 1'in. X yerine 0 yazılarak bulunur. 0 yazarsam gider. Bana sorduğu kısaca P1'miş. Değil mi? Sabit terim mi? X yerine 1 yazılarak bulunur. P1. 4 kere 1 4 eksi 5'in eksi 7. kuvveti 7. kuvveti pardon. Eksi 1'in 7. kuvveti eksi 1'in tek kuvveti eksi 1'dir diyorum. Ve bu soruyu da böyle hakladım. Bursa. 8. Px polinomunun açılımı veriliyor. Px artı 2 polinomunun katsayılar toplamı 7 ise bu polinomun sabit terimi. Katsayılar toplamı x yerine 1 yazılarak bulunur. Yani P3'müş. Katsayılar toplamı o da 7 olarak verilmiş. Px artı 1 polinomunun sabit terimi x yerine 0 yazılarak bulunur. Yani sorduğu, istediği P1 oluyor bende. P3 bildiğimden yola çıkayım. Buna nasıl 3 yaparım içeri? X yerine 0 yazarak. Değil mi? Yazarım. P3 0 yazdım, onlar için K kalacak. P3'ün 7'ye eşit olduğunu biliyorum. K 7'ymiş. Tamam. K 7. Şunu kaldır. Yerine 7 yazabiliyorum. P1'i soruyor. P1 içerinin 1 olması için x yerine eksi 2 yazmam lazım. Eksi 2 yaz. P1. Eksi 2 hepsinin yerine eksi 2, eksi 2 yaz. Yani eksi gördüğün her yere. Eksi 2'nin kübü eksi 8. Eksi 2'nin karesi 4. Önünde eksi var. Eksi 4. Eksi 2 ile 3'ü çarptığımda eksi 6 artı 7. Eksi 10, eksi 18 artı 7 daha eksi 11 benim aradığım cevabım oluyor arkadaşlar. Ceyhan. <clears throat> 9. Çift dereceli terimlerin katsayıları toplamı. Arkadaşlar ne yapıyorsun dedik sana? P1'i bu. P eksi 1'i bu. Çift dereceli derse artı, tek dereceli derse eksi. Burada çift dediği için artı alıyorum. Topla 2'ye böl. P1. Bak tek tek. X yerine 1 yazarak bulunur. 3 kere 1 3, 1 daha 4. Yani P'ye 4'e eşitmiş. Tamam mı? Yeni kavramla. Artı. P eksi 1'i bul diyor. Tamam mı? Eksi 1 yani içerinin eksi 1 olması için. Yani bunun eşitini ben bilmiyorum ki. Tamam mı? P eksi 1 olması için x yerine eksi 1 yazarak bulunur. Eksi 1 yazarsam eksi 3, eksi 2. P eksi 2 olur. Bölü 2. Bu da cevabım bana Ceyhan olduğunu söyler. Geliyoruz buraya. Şimdi burada yorum yapacaksın. Şu yorumu yapalım, anlatalım sana. X eksi 2'nin karesi nedir arkadaşlar? X kare eksi 4x artı 4. X artı 2'nin karesi nedir? X kare artı 4x artı 4. Şimdi bu terimde diyor ki açılımında oluşan katsayıları mutlak değerlerini, yani bütün katsayılar negatif de olsa pozitif olarak al topla diyor. Şimdi ben bunun eksilisini hesaplayacağım. Yani tek tek katsayılar burada 1, eksi 4 ve 4'tür değil mi? Şöyle yazalım. 1, eksi 4 ve 4. Bunların mutlağını almaktansa şu aradaki işareti artı yaparım. Hepsinin mutlaklı hali zaten karşıma çıkacak değil mi? O zaman bunu artı 4 olarak hesaplayabilirim. Şimdi bunların toplamı katsayılar toplamıdır. Tamam mı? Katsayılar toplamı hepsini istiyor. X yerine 1 yazılarak bulunur. Bunu atlama. 1 yazarsam 4 kere 1 4. 4 daha 8. 8'in 4. kuvveti 2'nin tabanında istiyor. 8 2'nin kübüdür. 4. 2 üzeri üstüne üstü çarpılır. 3 kere 4'ten 12. 2 üzeri 12 benim aradığım cevap oluyor. Edirne. 10. soru tamam. Devam ediyoruz. Şimdi 11'e hızlı hızlı gelelim. 11. sorumuz 2011 yılında LYS'de çıkmış bir sınav sorusu. Gerçel katsayılı Px, Qx ve Rx polinomları veriliyor. Sabit terimi sıfırdan farklı. Px polinomu için böyle bir eşitlik sağlanıyor. Peki güzel. Px polinomunun sabit terimi Qx polinomunun sabit teriminin iki katı olduğuna göre Rx polinomunun katsayılar toplamı. Bildiklerimizden yola çıkalım. Bildiklerimiz ne? Bana ne diyor? Px polinomunun sabit terimi nedir? P0 x yerine yazılarak bulunur. Eşitmiş iki katına. Neyin iki katına? Qx'in sabit teriminin. Yani Q0'ın iki katına eşittir diyebiliyorum ben.
Peki. Şimdi ne yorum yapalım? Ne istiyor? R x'in katsayılar toplamı x yerine 1 yazılarak bulunur. Benden istediği neymiş? R 1'miş. Güzel mi? Güzel. Yorum yap. P0'ı biliyorum. P0, Q0, R1 ilişkisini nasıl yapabilirim? Bak burada x yerine 0 yazdım, hepsi sağlanıyor. Bak P0 eşittir 2 P0 Q0 çarpı R1. Şimdi P0'ı siliyorum. Neden? P0 neye eşitti? 2 tane Q0'a eşit. Güzel. Şimdi Q0'ları da karşılıklı götürdüm mü? R1 ne oldu? 2. Aha, aradığımız zaten o idi. Ekstra uğraşmaya gerek kalmadı. Edirne. Soru öncülleri çok önemlidir. Soruda senin eşitle uğraşmanı engeller. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere. Px polinomunun katsayılar toplamı 10 olduğuna göre A artı B toplamı nedir? Katsayılar toplamı x yerine 1 yazılarak bulunur. 1 yazarsam 1, 1. Yani A artı 1, 1 artı A aynı şeydir. Çarpı B artı 1. Katsayılar toplamını verir. Yani P1'i. B'nin da zaten 10 olduğunu görüyorum. İki tane sayı çarpılıyor. Negatif de değerler benim kafamı yorabilirdi ama başta demiş ki pozitif tam sayılar. Başka ihtimal yok. Birisi 2, birisi 5 olacak. Toplam sorduğu için değişmez. İster bunu 5 al, ister bunu 2 al. Tamam. Başka ihtimal yok. Ha, 10'a 1 de niye olmuyor dersen B artı 1 1 ise B 0 ama pozitif tam sayı olmuyor. Tamam. O zaman A'nın bir fazlası 2 ise A 1. B'nin bir fazlası 5 ise B 4. A ile B'nin toplamı 4 artı 1'den de 5 olarak bulunur. Edirne. Şöyle gelelim diyorum. Kenar uzunlukları metre cinsinden verilen kare şekil. Bak. Verilen kare şekildeki gibi 4 bölgeye ayrılıyor. Kare dediğine göre bütün kenarları eşittir. Bir kenarı 4A. Öyle mi? Bura A ise buraya 3A kalır. Burada 3A kalır. Şurada 4A olacağına göre buraya ne kalır? 3A olsa 4A artı 3, 3 çıkar. Tamam. Güzel. Burada 3A A. <coughs> Devam. Şimdi elemelere geçelim. Birinci öncülümüz diyor ki sarı boyalı bölgenin çevresi 8A artı 6'dır. Sarı boyalı bölgenin kısa kenarından 2 tane var. 3A, 3A da 6A. Uzun kenarı pardon. Kısasından da 2 tane var. Eklersem çevre olur. 2 katını al. 2A artı 6. Çevresi 8A artı 6 olur. O da zaten öyle diyor. Birincisinin doğru olduğunu ben buradan yakalıyorum. Yeşil boyalı bölgenin çevresi sarı boyalı bölgenin çevresi yine aynıdır. Sarı boyalı bölgenin çevresini bulmuştum. Yeşilin çevresini kısa kenarının uzun kenarının ikişer katı. Kısa kenarı A'dır. 2A oldu. 2 tane var ya bundan. Uzun kenarından da 2 tane var. 4A. 6A eşittir diyor. Hayır. Biri 8A artı 6, biri 6A. Cır cır.
Geldim son öncülüme. <coughs> Kırmızı boyalı bölgenin alanı bu mudur? Kırmızı boyalı bölge bir dikdörtgen olduğu için kısa kenar uzun kenarının çarpımıdır. Yani 3a eksi 3 ile 3a'dır. 3a'yı içeri dağıtacaksın. 3a ile 3a'yı çarptım mı 9a kare. 3a ile 3 çarptım mı eksi 9a. Aldanma. 9a kare eksi 9a olması lazım. Eksi 9 değil. Bu da yanlış. Tamam. Yalnız 1. Adana. Diyor, testi bitiriyorum. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.